Bir yapı onu bir arada tutan cıvatalar kadar güçlüdür. Ve bu özellikle büyük cıvatalar gerektiren büyük işlerde geçerlidir. Uzunluk olarak neredeyse otuz santim uzunluğunda olan dev demir cıvatalar, spor stadyumları, lunapark trenleri, rüzgar türbinleri ve köprüler gibi dev yapıları bir arada tutar. Dolayısıyla tüm baskı başarısız olmamaları için bu cıvataların üzerinde. Bu yüzden dev cıvatalar altı metrelik katı kalıplar, sıcak haddili çelik ve aynı zamanda köprülerin ve diğer büyük yapıların kirişleri için kullanılan süper güçlü, iyi öğütülmüş alaşımla işe başlar. Bir deste kalıp bin üç yüz altmış kilo, yaklaşık bir buçuk ton. Bu yüzden onları taşımak için bir asma vinç kullanılır. Bilgisayar kontrollü bir testere otomatik olarak kalıpları yirmi sekiz santimetrelik parçalara ayırır. Sonra her bir yeni cıvatanın o cıvatanın gerektirdiği çapta kesilmesi gerekir. Ve bu makine her geçişinde tam bir buçuk milimetre aralık bırakarak çok yakın çizikler atar. Bu kesinlik çok önemlidir. Eğer dişler cıvatayı doğru şekilde keserek bölmezse cıvata hiçbir işe yaramaz. Cıvata kesildikten sonra bir başa ihtiyaç vardır. Bir ucu metali yumuşatıp bir baş yapmak için bakır bir halkaya girer. Halka cıvata başını bin yüz elli derecede çeliğin erime noktasının tam altında ısıtmak için ısı indüksiyonu veya yüksek frekanslı elektrik kullanır. Ve sadece otuz saniyede vida başı yeni bir şekil alacak kadar sıcak olur. Cıvata yumuşatılmış başı altıgen şekline getiren bir presin içine koyulur. Başı şekillendirmek için kırk beş tonluk bir güç kullanılır. Şekle sokulan cıvata, kaynak ve bağlantı izi olmadan çıkar ve hiçbir yerinden parçalanmaz. Cıvatalar şekle sokulduktan sonra büyük bir sepetin içine yerleştirilip ocakta sertleştirilmek üzere alevlerin içine gönderilir. İster inanın ister inanmayın, ocak dışındaki bu alev ısının ana kaynağı değil. Doğal gaz tarafından üretilen bu alev, cıvatalar ocağa girdiğinde dışarıdaki havayı dağıtmak için orada.
Bu, cıvata sertleştirilirken çeliğin üzerinde pürüzlerin ve diğer kusurların oluşmasını engeller. Ocağa girdikten sonra cıvatalara sekiz yüz on altı derecelik bir ısı verilir. Yoğun ısı cıvataların molekül yapısını değiştirir ve çeliği sertleştirir. Soğuduktan sonra cıvatalar eskisinden daha sağlam olur ve dişlerin yapılması için hazır hale gelir. Dişleri cıvatalara bastırmak için kırk kiloluk bir basınç uygulayan iki çubuğun arasına tek seferde bir tane cıvata yerleştirirler. Yağ, çubuklar ve cıvatalar arasındaki sürtünmenin kıvılcım üretmesini engellemek için kullanılan bir maddedir. Dikkat edin, hiçbir şey kesilip atılmaz. Onun yerine cıvata, dişleri ortaya çıkarmak için boyanın içinde basit bir şekilde yeniden şekillendirilir. Cıvatalar baştan sona kadar tek parça bir katı metalden yapılır ve bu yüzden baskı ne kadar güçlü olursa olsun parçalanmazlar.